Merhaba arkadaşlar, bugün tuzlu kurabiye yapacağım. Hemen malzemelerimi sayayım. üç su bardağı un, bir çay bardağı sıvı yağ, yüz yirmi beş gram tereyağı, bir yemek kaşığı üzüm sirkesi, bir tatlı kaşığı toz şeker, çay kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir adet yumurta. Yumurtanın akı içine, sarısı üzerine. Öncelikle yağı rendeleyelim. Oda sıcaklığında bekletilmiş yağım var. Yine de rendeleyeceğim, daha da güzel olsun diye. üç su bardağı unum var. Unumu üzerine ekleyeceğim. Hafif karıştırayım biraz. Üzerine diğer malzemelerimi ekleyeceğim. Bir adet yumurta akı, bir tatlı kaşığı kabartma tozu, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir çay kaşığı tuz, bir yemek kaşığı sirke, bir çay bardağı sıvı yağımız var. Bunları iyice karıştıralım. Kurabiyemizin hamuru hazır. Şimdi üzerini kapatıyorum. beş dakika dinlenmeye alıyorum. Hamurumuz beş dakika dinlendi. Şimdi tezgahıma alıyorum. Çok yumuşak, güzel bir hamur olmuş. Şimdi hemen iki parçaya ayırıyorum. Üzerini yine kapatıyorum. Diğer parçamı bu şekilde yuvarlayacağım ve şekil vereceğim. Bu hamurumu ikiye ayıracağım. Ve bir çatal yardımıyla şekil vereceğim. Şöyle yanlarına da kesiyorum hamurumu.
Hepsini tepsiye dizeceğim. Bu şekilde. Kurabiyelerime şekil verdim. Tepsiye aldım. Altlarına yağlı kağıt koydum. Şimdi üzerine yumurta sarısını sürüp daha önceden ısıttığım yüz yetmiş derece fırına göndereceğim. Üzerine çörek otu ve susam serpip fırına göndereceğim. Bu kurabiyelerimi fırından aldım. Pişirme süresi yirmi dakika. Şimdi servis tabağına alıyorum. Tuzlu kurabiyelerimiz çok güzel oldu. Servis tabağına aldım. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Videolarımı beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.